Toplamda e, otuz altı bin metrekare, on sekiz bin on sekiz bin olarak e, ayrıldı binalarımız.
Hmm.
Detayları sunumda ve arkasından yine gösterebilirsiniz.
Evet. Güzel sanatların binası bile güzel sanatlara uygun olmuş yani.
Projemizi tekrar güncelledik ve şimdi e, son haline getirdik. E, biraz böyle projeyi planlar üzerinden anlatayım. E, aslında güzel sanatlar ve konservatuvar olmasına rağmen böyle keskin çizgilerle iki fakülte birbirinden ayrılmadı. Çok böyle girift, birbiri içinde geçirgen.
Şu en köşeden başlayacak olursak burası heykel atölyelerinin avlusu.
Evet, evet.
Sıfır kotunda. Ee, Burada yine bir eksi dört elli kotunda e, gösteri e, sanatlarının avlusu diyebiliriz. O aynı şekilde buranın e, bir amfiyle de zemin kata bağlanıyor.
O yani şey, e, üniversitenin logosu yani bir kurumsal kurumsal aidiyet, o kurumsal aidiyet
İş, çok rahat işlenebilir hocam, evet. Baskıyla.
Meş malzemenin kendi içinde de tasarlanabilir.
oluşsun diye.
Yani meş
Evet.
Hmm.
de öyle tas- isim olarak da tasarlanabilir. Şu cephe mesela hocam, bu malzeme direkt böyle isim olarak da tasarlanabilir cephe.
Evet. Ellerinize sağlık, emeklerinize sağlık. Teşekkür ediyoruz. Bize düşen bir hizmet olursa da her zaman buradayız. Hocam size de çok teşekkür ediyoruz.